Herkese merhabalar. TÜİK tarafından enflasyon verileri yayınlandı. Ve de aslında beklentilere hani yakın şekilde diyelim %3,5 civarındaydı piyasa beklentisi, %3,15 olarak gerçekleşmiş oldu. Ve de baz etkisinin devam ettiğini görüyoruz. Böylece de yıllık enflasyonda düşüş devam etmiş oldu. %57,7'lik enflasyonun %55,2'ye gerilediğine şahit olduk. Hani şu ana kadar hani beklentilere paralel ama detaylara baktığımız zaman gıda enflasyonunun çok yüksek bir artışı, %7,4 gibi aylık bazda düşünüldüğünde çok yüksek bir artış gösterdiğini görüyoruz. Kuraklığın etkisi ve de belki kısmen de olsa deprem bölgesinde üretim yapılamamasının etkisiyle gıda fiyatlarında artış görüyoruz. Data toplamada sorunlar olduğunu bildiriyor TÜİK. O yüzden de belki geriye doğru güncellemeler görebiliriz veride. Temkinli hani değerlendirmek lazım ama bu haliyle baktığımız zaman gıda enflasyonunun baskı oluşturmaya devam ettiğini görüyoruz. Onun dışında yüksek seyreden enflasyon kalemleri, daha önceki aylarda yüksek seyreden enflasyon kalemleri arasında lokanta ve oteller yine yüksek seyretmiş. Onun dışında yine ulaştırmanın düşmekle birlikte diyelim, yıllık bazda düşüyor bu kalemler, yüksek olduğunu görüyoruz. En yüksek katkılar yine gıda, konut, ulaştırma, lokanta ve otel sektörlerinden gelmiş durumda. Hem aylık hem de yıllık enflasyona. Ama baz etkisi yardımcı oluyor dediğim gibi. Örneğin gıda enflasyonunda %70 seviyesindeki geçen ay enflasyon 69,3'e geriledi. Önümüzdeki aylara baktığımızda kuraklığın devam etmesi, üretim faaliyetinin sekteye uğraması gibi riskler veya baskılar devam edecek olursa yıl sonunda %70'in altında bir gıda enflasyonu görmemiz çok zor olacak. Benim tahminlerime göre yıl sonunda 70 civarında bitiriyoruz gıda enflasyonunda. Ancak olumlu faktörler aşağıya çekebilir. Aksi takdirde maalesef ki toplam enflasyon da yukarıya itecek şekilde gerçekleşiyor olacak. Çekirdek enflasyonda geçen ay C endeksine göre çekirdek enflasyonda geçen ay bir artış görmüştük. Bu ay bir parça gevşeme var. %53'ten %50,6'ya geriledi ve mal ve hizmet ayrımına baktığımız zaman mal enflasyonunda düşüş devam ediyor. Hizmet enflasyonunda da aslında küçük bir düşüş var ama alt kalemlere baktığımızda bunun çok büyük bir oranda ulaştırmadan geldiğini görüyoruz. Enerji maliyetlerindeki düşüşün getirdiği bir baz etkisi olduğunu görüyoruz. O yüzden de diğer kalemlerin geneline yayılmış küçük küçük düşüşler var ama geneline yayılmış bir hizmet sektöründeki katılığın çözülmesi gibi bir görünüm yok henüz enflasyonda. Özellikle kira enflasyonu artmaya devam ediyor. %57'nin üzerine çıktı enflasyon. Dolayısıyla da o taraftaki katılık bizi zorlayacak gibi görünüyor.
Üfe enflasyonuna baktığımız zaman orada da yine baz etkisiyle düşüş var. 86,5'tan 76,6'ya gerileyen bir manşet enflasyonla karşı karşıyayız. Aslında genele yayılmış bir enflasyonda hız kaybı görüyoruz. Ancak alt kalemlere baktığımızda yine gıda gibi, motorlu taşıtlar gibi, gıdadan kastım daha da detaya bakacak olursak et, süt ürünlerinde, sebze ve meyvelerde yıllık enflasyonda artışlar var. Yani baz etkisinin yardım etmesine rağmen enflasyonda artışlar görüyoruz. Onun dışında çeşitli ihracatçı sektörlerde, demir çelik gibi, motor taşıtlar gibi buralarda yıllık enflasyonda hızlanma var. Bunların etkisiyle de önümüzdeki dönem TÜFE enflasyonu üzerinde baskı oluşacaktır. Dolayısıyla hani toparlayacak olursak gıda enflasyonu, kuraklığın devam ediyor olması, üretim faaliyetlerindeki arz yönlü diyelim sıkıntılar, hizmet sektöründeki katılık ve tabii iç talebin canlı seyrediyor olması, halen oldukça canlı bir iç talep söz konusu. Hepsi enflasyondaki düşüşü sınırlayacak unsurlar. Baz etkisiyle birlikte 40'ın altına gelmesini bekliyorduk Haziran itibariyle enflasyonun. Yıl sonunda da %40'ın biraz üzerinde bekliyorduk aslında. Ancak şimdiki bu yeni risklerle birlikte ve gıda enflasyonunun bu yüksek seyriyle birlikte görünüm %40'ın altını yıl içerisinde görmemizin zor olacağını, yıl sonunda da %50'nin altına inmekte zorlanacağımızı düşündürüyor. Önümüzdeki dönemde yine bakacağız. Hani çeşitli olumlu tarafta gelişmeler olursa tahminlerimizi aşağıya doğru güncelliyor olacağız. Şimdilik enflasyondan notlar bu şekilde diyelim. Önümüzdeki dönemde tekrar görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler.